Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığı.
Başkent Ankara'da şarbon alarmı verildi.
Kuduzdan öldü. Yanlış duymadınız.
Çok sayıda brusella hastalığı tespit edildi.
Türkiye'deki şap hastalığı salgını
Deli dana hastalığı bulguları saptanan iki kişiden birinin
Yine çok konuşulan gündem maddelerinden biri kuş gribi.
Her bayram bakın yaşanmıyor ama bu bayram Ankara'da bir kurbanlık danada tüberküloz çıktı.
Uzmanlar yeterince ciddiye alınmayan bu mikrop için.